Hocam şimdi dilerseniz izleyicilerimizden gelen sorularla devam edelim. Çünkü arka arkaya gelen sorular var ve onları cevaplayalım. Hemen başlayalım isterim.
Memnuniyetle buyurun.
Fazla meyve neden zararlı?
Meyve bir kere çok faydalı bir yiyecek. Bunu unutmayalım. Meyve içindeki antioksidan güç, içindeki posa yükü, içindeki vitamin, mineral gücü, polifenol gücü nedeniyle her meyve sağlığa faydalı. Bu çok net ve açık. Ama meyveleri sebzelerden ayıran bir özellik var sevgili Nefise. O özellik meyvelerin içindeki fruktozun fazlalığı. Normal koşullarda sebzelerde %4'ü 5'i geçmeyen karbonhidrat oranı maalesef meyvelerde %10'u 15'i bulabiliyor. Yani bir elma yediğiniz zaman 10 gram fruktoz alabilirsiniz. Çok yüksek miktarda fruktoz alabilirsiniz. Dolayısıyla meyveleri mutlaka yemeliyiz. Günde 2 porsiyon meyve iyidir. En az bir porsiyon yenmelidir. Ama meyveleri özellikle insülin direnci olan kişiler, özellikle hareketsiz kaldıkları akşam saatlerinde tükettikleri zaman içlerindeki fruktozun oluşturduğu insülin direnci tetiklemeleri nedeniyle kiloya dönüşür. Çünkü karaciğerimizin fruktozu işleme gücü sınırlı. Günde 15 gramdan fazla fruktozu işleyemiyor karaciğer fabrikamız. Bu işleme gücünü itsek, tepesine binsek karaciğerin 30 gramla sınırlamış durumda. Yani şeker sadece fruktoz olarak girmiyor gün boyunca. Sabah kahvaltıda çayınıza koyuyorsunuz, bal var, ne bileyim pekmez var, reçeller var filan. Buna bir de üstüne yani o pastanın üzerine çilek koymak gibi bir de meyveyi akşam meyvesini böyle koca bir tabakta yediğiniz zaman fazlası size yağ olarak, trigliserit olarak, insülin direnci olarak hatta bir süre sonra göbek olarak geri dönüyor.
Evet, bir saati var yani meyve yemenin, öyle değil mi?
Akşam meyveleri, yemek sonrası meyvelerini asla tavsiye etmem.
Tavsiye etmiyorsunuz.
Meyveyi 2 porsiyonu çocuklar dışında, gençler dışında tavsiye etmem. Kilo sorunuz yoksa yiyebilirsiniz, onu da ayrıca söyleyeyim. Ama kilo sorunu olan, insülin direnci olan bir kişi günde bir öğünle yetinmeli.
Evet. Salça mı, ketçap mı?
Kesinlikle salça.
Neden?
Çünkü ketçap işlenmiş bir besine giriyor. Ketçap domatesten hazırlanmış olan ve domatesin içindeki likopeni iyice şımartan bir şey ketçap haline gelmesi. Çünkü ezip hırpaladığınız zaman domatesi, o domatesin içinden likopen daha çok hücrelerden dışarıya çıkıyor. Ama ketçaba şeker ekliyorsunuz, koruyucu ekliyorsunuz. Yani ketçap bir nevi paketlenmiş bir gofret. Yani siz bana derseniz ki <laughs> hocam havuç mu gofret mi? Nasıl havuç diyorsam ketçap mı salça mı dediğiniz zaman da salça derim. Ketçap gofrettir.
Kesinlikle salça diyorsun. Evet hocam. Ay çekirdeği mi, kabak çekirdeği mi?
İkisi de değerli. Yani hatta bir bilim var şimdi. Çok benim yine merakla ilgilendiğim alanlardan birisi seedoloji. Seed çekirdek yabancı karşılığında. Çekirdek bilimi. Evet.
Çekirdek bilimi.
Yani çekirdeklerin, tohumların hepsi, çekirdek dediğimiz şey tohum. Susam da çok önemli, keten tohumu da çok önemli, çörek otu da çok önemli, ayçiçeği çekirdeği de, kabak çekirdeği de, karpuz çekirdeği de. Karpuz çekirdeği deyip geçmeyin. Bizim en büyük hatalarımızdan birisi karpuz çekirdeğini ıskalamak. Ama kabak çekirdeği içindeki magnezyum yük, Kabak çekirdeği içindeki demir yükü, kabak çekirdeği içerisindeki serotonin ve melatonin üreten, yani uyku ve mutluluk hormonu üreten triptofan ham maddesi yükü nedeniyle ayçiçeği çekirdeğinden biraz daha yüklü bir çekirdek türü. Akşamları atıştıracaksanız kabak çekirdeğine öncelik verin. Hatta beni dinleyin, midenizde bir problem yoksa benim gibi çiğ kabak çekirdeğini hiç kabuğunu açmadan yiyin. Çünkü kabak çekirdeğinin kabuğu bir demir deposudur efendim. Bitkisel demir açısından muazzam zengin bir kaynaktır. Evet, ben öyle yiyorum.
Çekirdeğiyle beraber, kabuğuyla beraber.
Evet, evet.
Öyle mi?
Tavsiye ederim.
Müthişmiş bu. Çok dikkat edeceğim bundan sonrası için. Vücut geliştirme hapları zararlı mı?
Şimdi vücut geliştirme hapı diye bir hap yok zaten. Bir şey yoksa zararlıdır. Faydalı olsa zaten üzerine vücut geliştirme hapı diye yazarız. Yalnız vücut geliştirmek amacıyla egzersiz salonlarında egzersiz hocaları tarafından tavsiye edilen bazı moleküller var. Bu moleküllerin bir kısmı itiraf edelim ki hatalı, hatta bana göre şaklabanlık, çöp. Ama bazılarının bilimsel olarak da etkinliği kanıtlanmış. Mesela kreatin kullandığınız zaman faydalı kreatin monohidrattan faydalanabilirsiniz.
Kreatin, evet.
Bu size ne sağlar? Kas gücünüzü artırması sağlar.
Evet, magnezyum gibi.
Eğer vücut geliştirme, magnezyum vücut geliştirmez. Daha çok egzersize bağlı kas problemlerinin hafifletilmesinde magnezyum destek olarak yarar.
Hafifletilmesini sağlar.
Ama ben çok fazla ağırlık çalışması yapıyorum. Böyle kaslarımı daha da büyütmek, body yapmak istiyorum hocam dediği zaman birisi, ben ona daha çok amino asit kullan, protein tozu kullanma derim. Çünkü protein tozlarının da hem hazırlanışından gelen bir takım kimyasallar var içinde, hem de gizli olarak, şaibeli olarak içine karıştırdıkları bir takım hormonal yapılar var. Kas çabuk büyüsün, benim müşterim benim yaptığım tozu daha çok tüketsin diye böyle bir hile yapıyorlar maalesef. O nedenle protein tozu yerine mümkünse amino asit karışımlarını yüklesinler vücutlarına. En çok da lösini yüklesinler, valini yüklesinler. Lösin, valin, treonin ve izolösini yüklesinler. Bu dörtlü çok önemli bana göre. Bunun dışında protein tozunu ben illa yutacağım diyen evinizde çocuklarınız varsa Osman Hoca dedi ki diyeyim, parmağınızı kaldırıp bitkisel protein tozu kullanın. En etkili olanı da anlaşılan o ki bezelye proteini tozu. Bezelye proteini daha vücutta kas açısından kullanılabilir bir protein olarak öne çıkıyor. Bunun da nedeni içindeki lizin ama o kadar çok detaya girmeyelim.